Bugün hepimizin hayatının vazgeçilmez bir parçası, P C oyunculuğunun arkasındaki büyük güç ve tabi cüzdanlarımızın da bir numaralı düşmanı. İşte Steam'in hikayesi. Bu sefer gelin hikayeye sondan başlayalım. Steam bugün oyun endüstrisinin yadsınamaz büyük güçlerinden bir tanesi. Tam yüz yirmi beş milyonu geçen abonesiyle aslında oyun dünyasının en büyük platformlarından biri. Anlık oyuncu sayısı ortalaması on iki milyonun üzerinde ki bu senenin yani iki bin on yedinin Ocak ayında on dört nokta iki milyon anlık oyuncu ile kırılması zor bir rekora da imza attı. Platforma yeni çıkan oyun sayısı iki bin on beş yılında üç bin adet civarındayken iki bin on altı yılında ise beş bin iki yüz adetti. iki bin on yedi başında Steam'de toplam oyun sayısı on beş bin altı yüz yirmi dört adetti. Tabii ki iki bin on altı yılındaki o yeni çıkan oyun sayısındaki, e, performansa bakarsak şu anda iki bin on yedinin altıncı ayına geldiğimizde muhtemelen Steam'de on sekiz bin ile on dokuz bin arasında oyun bulunmakta. iki yüzün üzerinde ülkede yirmiden fazla dille kullanılan Steam'in yıllık cirosu ise üç buçuk milyar dolar. Bu toplam P C satışının yüzde on beşine, toplam dijital satışların ise yüzde yetmiş beşine denk düşüyor. Yani gerçekten de Steam oyun dünyasının parlayan yıldızı. Ama her zaman öyle değildi. İlk çıktığında oyuncuların nefretini ve öfkesini üstünde toplamıştı. Yıl iki bin iki, PlayStation ikinin fırtına gibi estiği yıllar ve Microsoft'un da Xbox ile oyun dünyasına girmeye hazırlandığı yıllar. Valve'e baktığımızda iki tane meşhur oyunu var. Bir tanesi bir F P S oyunu olan ki aslında F P S'yi kökten değiştirmiş bir oyun olan Half-Life. Diğeri de Half-Life'ın içinden çıkan, daha sonra bağımsızlığını ilan eden Counter-Strike. Fakat Valve'in bir online oyun olan Counter-Strike'ın yamalanmasıyla ilgili çok büyük derdi var. Çünkü insanlar yamanın çıktığını bilecek, gidecek siteye o yamayı indirecek, yamayı kuracak ve Counter-Strike online bir oyun olduğu için herkesin de en son yamayı kurması lazım. Ama bu çok dertli bir iş ve Valve de bundan hoşnut değil. İstiyor ki oyuncular yamayla ilgilenmesinler. Yama otomatik olarak bir merkezden insanların bilgisayarına insin. Hatta oyun kendi kendine yamalansın ve, e, insanlar da bununla uğraşmasınlar. Böylelikle hem oyuncular yeni bir yamanın çıkıp çıkmadığıyla ilgilenmeyecekler, onun kurulmasıyla da ilgilenmeyecekler ve aynı zamanda bu bir merkezden yapıldığı için de oyunlardaki hileye karşı da Valve etkin önlemler alabilecek. Valve elbette ki bu olayın Counter-Strike'la sınırlı kalmayacağının bilincinde ve bunu bir paket haline getirip o zamanın devleri olan Microsoft, Yahoo gibi şirketlere bu projeyi sunuyor. Ama sizin de tahmin edeceğiniz gibi Ne Microsoft ne de Yahoo ne oyunların patchlenmesiyle ne de henüz daha eh denebilecek bir oyun şirketinin bu projesiyle ilgileniyor. Ve Valve de Steam projesine böylelikle Grid ismini vererek kendi başına başlıyor. Steam'den ve Valve'den bahsederken elbette Gabe Newell'dan bahsetmemek olmaz. Çünkü oyuncuların gözünde Steam ve Valve ve Gabe aslında aynı varlıklardır. Steam demek Valve demektir, Valve demek Gabe demektir. Oysa ki Gabe hayatını sıradan geçirmek isteyen, kameranın karşısında pek de çıkmayan bir adam. Pardon, kendi halinde bir adam derken Forbes dergisinin her sene yayınlanan dünyanın en zengin insanları sıralamasında dört nokta yedi milyar dolarlık küçük servetiyle Donald Trump'tan bile önde olduğunu, yüz otuz dördüncü sırada olduğunu da söyleyelim. Ama bize ne adamın parasını deyip biz devam edelim. Gabe bin dokuz yüz altmış iki yılında doğuyor. bin dokuz yüz seksen üç yılında okumakta olduğu Harvard Üniversitesi'ni terk ediyor ve Microsoft'ta çalışmaya giriyor. Microsoft'ta üç ayda Harvard'da üç senede öğrendiklerinden çok daha fazlasını öğrendiğini söylüyor ve orada tam on üç sene çalışıyor. bin dokuz yüz doksan altı yılında I D'nin Quake'inde de çalışmakta olan bir arkadaşının ittirmesiyle ayrılıyor ve Valve'i kuruyor. Valve'i kurduktan sonra da zaten çıkardıkları Half-Life oyunuyla turnayı gözünden vuruyor. Dönelim tekrar iki binli yılların başına. Half-Life'ın çıkışından ve Half-Life'ın da Counter-Strike'ı doğurmasından sonra demin de bahsettiğim gibi Gabe Newell Counter-Strike'ın ve belki de Half-Life'ın yamalanması üzerine dertleniyor. O sırada şirket Half-Life ikinin geliştirilmesiyle uğraşmakta. Ama Gabe Newell bu işe çok fena kafayı takmış durumda. Half-Life ikiyi başkalarına bırakıyor ve bir senesini Steam'i geliştirmek için harcıyor. En sonunda iki bin üç yılında Steam felaket bir arayüzüyle ve son derece bug'lı bir şekilde hayatına başlıyor. Tahmin edeceğiniz üzere Steam'in çıkışı oyun dünyasında öyle çok büyük bir dalgalanma yaratmıyor. PlayStation ikinin borusunu öttürdüğü yıllarda aslında kimse de Half-Life'ın ve Counter-Strike'ın kolay dağıtılabilmesi ya da kolay yamalanması için çıkan bu platforma o kadar da önem vermiyor. Steam emekleme dönemlerini ve beta dönemini işte bu arada geçirdikten sonra asıl olay Half-Life ikinin çıkışıyla başlıyor. Gabe isterseniz online almış olun, isterseniz de fiziksel olarak bir dükkandan almış olun. Half-Life ikiyi oynamak için Steam kurmanız gerektiğinin şart olduğunu söyleyince oyun dünyası birdenbire elbette karışıyor. Oyuncular Valve'i protesto etmeye başlıyor. Çünkü oyunun oynanması için Steam'in mecbur olması demek bir oyunun sadece bir kişi tarafından oynanabilmesi, yani bir oyunun sadece bir kişiye ait olması demek. Zamanın sosyal medyası olan forumlarda insanlar kendilerinden geçiyorlar. Nefret dolu, öfke dolu paragraflarca yazılar yazılıyor Valve için, Steam için ve Gabe Newell'ın kendisi için.
Oyun tabii ki çıkıyor. Çünkü Gabe geri adım atmıyor. Steam geri adım atmıyor. Oyun çıkıyor ve çok daha büyük dertler geliyor insanların başına. Fiziksel kopyayı alanlar da, oyunu dijital olarak alanlar da oyunu açmakta, oyunu login olmakta ve oynamakta çok büyük sorunlar yaşıyorlar. Yani Steam gelen talebe cevap veremiyor. Hatta B B C News o zamanlar bir makale yayınlayarak aldıkları Half-Life ikiyi neden oynayamadıklarına dair Valve'e veriyor, veriştiriyor. Tabii bütün olumsuzluklara rağmen Half-Life iki milyonlarca satıyor ve her bir satılan Half-Life iki Steam üzerinde çalışıyor. Her ne kadar insanlar kızmış olsalar da böylelikle bir yandan da Steam rüştünü ispat etmiş oluyor. Yani Half-Life iki aslında bugün Steam denilen mecranın, platformun oluşmasında çok önemli bir yere sahip. Ama tabii ki Gabe işin bununla bitmeyeceğini biliyordu. Sadece Valve'in ürettiği oyunlarla Steam projesinin, Steam platformunun ileriye gidemeyeceğinin farkındaydı. O yüzden Half-Life iki çıkar çıkmaz o da geliştirici turlarına başladı. Geliştiricileri yaptıkları oyunları Steam'de satmaları için ikna etmeye çalıştı. iki bin beş yılına gelindiğinde Ragdoll Kung Fu ve Darwinia Steam'de çıkan ama Valve'in üretmediği ilk iki oyun oluyor ve aylar, yıllar içerisinde bu sayı gittikçe artıyor. iki bin yedi yılında Steam çıktığından beri en önemli değişiklik oluyor ve insanların, oyun oynayanların birbirlerini arkadaş edinmelerini, birbirleriyle chat yapmalarını, birbirlerini oyuna davet etmelerini sağlayan Steam Community platformun bir parçası oluyor. Steam büyürken tabii ki, e, her zaman işler böyle çok güzel gitmiyor. Çünkü yavaş yavaş oyun endüstrisinde de Steam'e karşı bir direnç oluşmaya başlıyor. İşte bunlardan bir tanesi Electronic Arts. Electronic Arts da önce bir Steam anlaşır gibi oluyor fakat daha sonra Electronic Arts Steam'e kardan pay vermenin kabul edilemez bir şey olduğunu düşünerek iki bin on bir yılında kendi dijital dağıtımını, Origin'i kuruyor. Keza onu Ubisoft da takip ediyor ama artık kim takar Origin'i? Steam'in oyun dünyasına getirdiği en büyük katkı elbette ki kimsenin tahmin edemediği şey oluyor. Büyük yayıncıların kaprislerinden, baskılarından bıkmış olan küçük geliştiriciler, yani indie tabir ettiğimiz geliştiriciler Steam'in olanaklarından çok büyük yarar sağlıyorlar ve onlara yeni bir soluk oluyor Steam. Öyle ki Steam'i aslında bağımsız yapımcılar platformu olarak görmekte çok büyük bir sıkıntı yoktur sanırım. Çünkü iki bin on yedi yılı başı rakamlarına göre Steam'de bulunan on beş bin altı yüz yirmi üç oyundan on bir bin altı yüz seksen sekiz tanesi bağımsız yapımcılara ait oyunlar. Rakamın kendisi zaten konuşuyor.
Steam açıldığı ilk günden beri kendini geliştirmenin peşinde koşup duruyor. Mesela Steam Workshop ile insanlar kendi içeriklerini üretip bunu satıp para kazanabiliyorlar. Steam Machines ve Steam Controller ile her ne kadar çok başarılı olmasa da Steam'de inovasyonun hiçbir zaman bitmeyeceğini dünya aleme ispat ediyor. Steam aynı zamanda Big T V uygulamasıyla konsollara da göz kırpıyor. E, bir de tabii ki büyük Steam indirimleri var ki onlardan dilerseniz hiç bahsetmeyelim. Ben Murat Sönmez, burası Konsol Üssü, Steam'in hikayesini dinlediniz.